Ben usandım hayattan. Git artık yoluna, git gari sevdiğim. Usandım. Bıktım hayatımdan. Kafama sıkar gibi. Giderliyim, kederliyim. Kimse beni anlamadı, sen bile anlamadın. Çek git. Ağlamaktayım, bıktım usandım. Ağlamaktayım, bıktım usandım. Yeter sevdiğim yeter. Yetmedi mi gam keder? Yeter yüz çektiğim yeter. Yeter güzelim yeter. Yetmedi mi gam keder? Seni özledim desem inanır mısın? Resimlere bakıp arıyorum. Sen yoksun yanımda, neyleyim bu aşkı? Sen yoksun yanımda, neyleyim bu aşkı? Sen yoksun yanımda. Artık hayal kurmayı bırak, kendine yeni sayfa aç. Artık hayal kurmayı bırak, kendine yeni sayfa aç. Yeter çektim yeter, düş yakamdan güzelim. Yeter çektim yeter, düş yakamdan sevdim. Yeter çektim yeter.